İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı Bey'ine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak 17. yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi 21. yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Rar!
Oh.
Yine mi sen ya?
Hem ne bu halin?
Bu akşamki yardım gecesinde aslan olacağım.
Nasıl olacakmışsın? Bu yapraklarla aslandan çok ağaca benziyorsun.
Yapraklarla değil, boyalarla. Haberiniz bile yok değil mi?
Tabii ki haberimiz var ama ne yapacağımızı söylemeyeceğiz. Çünkü çok beğenilecek.
Yine de bir ipucu verelim. Herkesin seçeceği bir hayvan değil.
Hı hı.
Mesela aslan.
Rar rar.
Ne seçeceğiz? Şimdi kimsenin aklına gelmeyecek bir hayvan bulmamız gerekecek.
Beklentiyi çok yükselttik çok. Tüm basının gözü bizim üzerimizde olacak. Şaşırtmamız lazım.
Aa Nergis, seni görmek ne güzel. Günaydın. Nereden geliyorsun?
Akşam için çocuklara uygun yüz boyası aldım. Eve geçmeden ablana da uğrayayım dedim.
Hı?
Yardım gecesine geliyorsun değil mi? Babam için çok önemli. Seni görmezse olmaz. Hatta sonra babamla birlikte yemek yiyeceğiz.
Aslında...
Ona da gelirsin. Anlaştık o halde.
Tabii.
Aradığımız yerler ihtişam, zenginlik ve yönetim. Her şey onların olduğu için sizin eviniz yok. Onlar sabahın sahibi kalsın diye siz gecede tutsaksınız. İstediklerini herkese yaptırabiliyorlardı. Bugüne kadar, bu akşamdan sonra sahiplerin üzerine titrediği o binalar işlevsiz birer beton yığını olacak. Bizim olanı geri almaya gidiyoruz. Hemen liderleri getir. Rasta en iyi adamlarını istiyor.
Hemen geliyorlar Rasta.
Bunu neden yapıyoruz Rasta?
Sahipler insanlara ait tüm bilgileri sunucularda saklıyor. Paradan daha değerli. İnsanları ne kadar iyi tanırsan onları o kadar kolay yönetebilirsin acemi. Sahiplerin elinden bize ait olanı alacağız.
Bizi çağırmışsın Rasta.
Mülksüzler, başlıyoruz.
Rasta, burası çok korunaklı bir yer. Ya başaramazsak?
Merak etmeyin, ikinci bir planım var. Rasta her şeyi düşünür.
Nasıl oldu? Nasıl oldu?
Tipe bak.
İnsanları şaşırtmayı başaracağız bence.
Çok güzel oldu.
<laughs> Biliyordum. Hemen Furkan'ı bulmam gerek.
Aman koş.
Sana ne yapalım Meryem?
<laughs> Ben aslan istiyorum.
Aslan. E hadi bakalım.
Ha?
Hı? Çok mu geç kaldık?
Hayır, konuşma birazdan başlayacak.
Sevgili konuklar, Neşeli Çocuklar Yardım Gecesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Burada sizlerin yardımıyla toplanacak paraların tamamı ihtiyaç sahibi çocuklarımız için harcanacak. Bu yüzden bugün burada çocuklarınızı mutlu etmeyi unutmayın. Cömertliğinizi bekliyorum. Neşeli çocuklar, neşeli dünya.
Dikkatli olman gerekiyor.
Hı? Ne oldu?
Alanın yakınlarında bir tuhaflık var Akıncı.
Burada herkesin keyfi yerinde, biraz abartıyor olabilir misin?
Tespit edemediğim bir grup farklı bölgelerdeki birkaç şirketin olduğu yere aynı saatte kağıt toplayıcısı olarak geldi.
Belki gerçekten kağıt toplayacaklardır.
Kağıt toplayacaklarını sanmıyorum. Hepsi aynı sektördeki şirketlerin önünde.
Hangi sektörmüş o?
Her biri uluslararası firmalara sunucu hizmeti veriyor. Firmaların hatta birçok ülkenin bilişim ağı bu şirketlerden geçiyor. Ayrıca tüm binalarda çok sayıda teknolojik cihaz var.
Kağıt toplayan gençler şirketlerin önünde aynı anda durmuş. Her biri arabalarının içinden aynı aleti çıkarıyor. Gördüğüm kadarıyla beton delmek için kullanılan bir alet. Eş zamanlı, organize bir operasyon olduğu çok açık. Bir plana ihtiyacın olacak.
Görüntüyü yolluyorum.
Ben buraya yakın olan bölgeye gidiyorum. Zaten şirketlerin genel müdürleri ve yöneticileri yardım gecesinde. Sen de polislerin dikkatini başka yerlere çek Cezeri. Neticede hepsine aynı anda ulaşmam mümkün değil, değil mi?
Yaparsın sen.
Hadi bakalım. Hadi başlayalım.
Şu an şirketin bodrum katındaki bir kapının altındalar.
Orada ne var?
İnsanlara dair önemli verilerin olduğu sunucu sistemleri ve maddi değerleri oldukça yüksek.
Anlaşıldı.
Ben diğerleriyle ilgileniyorum.
Fatih nereye gitti? Az önce buradaydı.
Neden hala şaşırıyorsun ki? Fatih'in ortadan kaybolması adet oldu artık.
İlginç bir şekilde Taner haklı. Bir ortamda yarım saatten fazla kaldığını gören yok.
Hayır çocuklar, Fatih görüşürüz demeden hiçbir yere gitmez.
Kaybolacak değil ya. Oldu olacak polise de haber verelim. Ben kaybolsam fark etmezsiniz bile.
Ha? Nergis de gitti.
Top havuzu?
Bak orada ne yazıyor? Çocuklar için. Ne zaman büyüyeceksin sen?
Neredesin Fatih?
Evet çocuklar, yeni bir gösteriye hazır mısınız bakalım?
Evet, harika, evet.
Bakın burada ne varmış.
Geldik Rasta. Aradığın yer burası. İlk olarak ne yapıyoruz Rasta?
Önce bir beni görmeniz gerekecek. Malum sizin için bu kadar yol geldim. Ha, adını saçlarımdan alıyorsun demek. Bak ben bu saçı kendime yapsam hiç olmaz.
Oo, havalı bir giriş.
Yanlış zamanda, yanlış yerdesin Hilal Savaşçısı.
Seni bu oyuncaklarla baş başa bırakmadığım için bana biraz kızmışsındır.
Cihazlara değer vermek siz zavallıların işi. Rasta'nın nasıl çalıştığını ve kim olduğunu zamanla öğreneceksiniz.
Bir kere de tek tek gelseniz dişimi kıracağım.
Uyku vakti. Gözlük güzelmiş bu arada. Ama çok geride kalıyorsunuz.
Akıncı arkanda.
Arkamda mı?
Ve şimdi de önünde.
Görüyorum.
Çok iyi. Ya.
Sağ ol be. Korkuyorsanız oynamayacaksınız. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Uslu uslu otur. Nergis! Ah!
Bir bu eksikti. Gülümse Akıncı.
Ah Nergis! Ah! Bak hala çekiyor. Oh, oh.
Hilal Savaşçısı, iyi misin?
İşte bu kadar.
Ha? Bendesin. Aa! Ah!
Başaramayacaksın Hilal Savaşçısı.
Akıncı, sunucu sistemi çökmek üzere. Çok güçlü bir virüs tespit ettim ama buradan çıkış yapamıyorum.
Hep de bir geri sayım olur zaten. Şunu bir alalım. Kesin bir saniye kala durduracağım. Maksat gerilim olsun. Ya da durduramayacağım. Üzdü. Üzmedi.
Hilal Savaşçısı, iyi misin? Bekle, nereye gidiyorsun?
Artık gerisi sizde.
Bütün gençlerin giyim tarzı hemen hemen aynı. Aileleriyle yaşıyor gibi değiller. Kim olduklarını bulursak gerisi kolay. Ani gelişen bir operasyondu. Güzel iş çıkardın Akıncı.
İyi de Rasta'yı elimden kaçırdım. Bu hiç iyi olmadı. Cezeri, şu Rasta kimmiş? Bakabildin mi?
Hiçbir bilgi yok. İsim, çalıştığı sektör, herhangi bir yerde kayıt yok. Hiçbir şey yok.
Tamam anladım. Hiçbir şey yok. Bir şey bulursan haber ver ama. Ben yardım gecesine dönüyorum. Çok dikkat çektim zaten. Nergis neredeydin?
Çok tuhaf bir olaya şahit oldum. Mükemmel bir haber olacak. Stüdyoya gitmemiz gerek. Çekim için hazırlan Taner.
Ama daha top havuzuna giremedik.
Akşam yemeğini unuttum. Yemekten sonra stüdyoda buluşalım. Hadi gidelim Fatih. Çok işim var, çok.
Haberleşiriz.
Tamam. Sen nerelerdeydin? Haber vermeden birden ortalıktan kayboldun.
Ya Orhan abi çağırdı da aniden çıkmam gerekti. Kusura bakma. Evine bir şeyler taşınması gerekiyormuş falan.
Koluna ne oldu?
Hı? İşte bir şeyler taşırken oldu canım. Önemli değil. E biz yemeğe gidiyorduk hani. Hayır ben acıktım da o yüzden. Uf.
Yardım gecesini nasıl buldun Fatih?
Bence bu etkinlikler çok faydalı oluyor. İyi düşünmüşsünüz. Hem çocuklar da çok eğlendi.
Hilal Savaşçısı olmasaydı yarıda kesmek zorunda kalacaktık. Her zamanki gibi olaya tam anında müdahale etti. Ama nasıl etti? Nereden haber alıyor?
E sen bu adama bayağı hayransın galiba.
<coughs> Su getirir misin?
Affedersiniz ben bir izin istesem.
Tabii ki.
Bu bölgede bir şey olursa haber ver demiştin. Çin'in başkenti Pekin'in Hingceng bölgesinde bir banka soygunu meydana gelmiş. Banka köklü bir şirkete bağlı.
Biliyordum.
Neyi biliyordun?
Biliyordum işte.
Bilmiyordun.
Tamam bilmiyordum. Uzatma ama.
Ben söyledim.
Bak hala. Ya size ayıp olmazsa ben kahveye kalmasam. Hayır acil bir işim çıktı da ben şimdi affınızı istesem fakat sonra telafi ederim. Her şey için teşekkür ederim.
Yine erkenden kaçıyorsun.
Ne demek Fatih? Biz teşekkür ederiz.
Tekrar görüşmek üzere.
Ben bu girişi iyi biliyorum.
O bölge özellikle takip etmemi istediğin yerlerden biriydi. Neden ki?
Haritayı aç. Dünya çapında gerçekleşen bazı olaylar belli bir rotayı takip ediyor.
Nasıl?
Olayları takip ederken bağlantılı olduklarını buldum. İçlerinden bazılarının gerçekleştiği yerler ve yapılan eylemler dikkat çekici. Bence bütün bu olaylar birbiriyle bağlantılı. Teorim doğruysa sıradaki biziz.
Neresi olduğu belli mi peki?
Sanırım belli.
Bugünkü kadının onlarla bir bağlantısı var mı?
Bana kalırsa o bağımsız hareket ediyor. Kendine çalışan biri gibiydi. Tabii onunla da ayrıca ilgilenmek gerekecek.
Güçlü, zeki ve tehlikeli biri.
Onun da zamanı gelecek.
Operasyonu için ikinci planı bile hazırdı. Zamanında yetişemeseydim tüm sistem çökerdi. Yıkmaktan ve zarar vermekten çekinmediği belli. Birilerine fena halde kızmış olmalı.
İstanbullular bugün çok kapsamlı bir operasyona şahit oldu. Türkiye'nin uluslararası birçok şirkete hizmet veren dev bilişim şirketleri kimliği belirsiz kişilerin hedefindeydi. Çok kalabalık bir grupla toplam 5 şirkete eş zamanlı olarak yapılan operasyonun nedeni hala bilinmiyor. Bilinmeyenlerin odağında olan bir başka isimse yine Hilal Savaşçısı. Bir bilişim şirketinin imdadına yetişmekle kalmadı. Diğer şirketlere aynı anda yapılan operasyonlar için polis ekiplerini harekete geçiren kişinin de o olduğu sanılıyor. Hilal Savaşçısı suçlularla mücadele etmeye devam ediyor. Ancak hala kendisi hakkında bilmediğimiz çok şey var. Bunlardan birisi de Hilal Savaşçısı'nın asıl hedefinin ne olduğu. Yeni gelişmeler ve cevaplanması gereken yeni sorular için Nergis Emiroğlu'yla hızlı haberi yakalamaya devam edin. Yayınımız sona eriyor. Takipte kalın.
Gidelim. Ben sanırım olan biteni anladım ama sizinle emin olduğumda paylaşayım. Artık bir deneme yapmanın zamanı geldi sanırım.